Arkadaşlar bugün sizlerle e, küfürlü karateci fareleri çekiyoruz. Başlıyoruz. Ananı sikeyim. Ne yapacağız çocuğum? Bence işi halledelim dostum. Yoksa bu ebemi sikebilecek bir yaratık. Evet, hadi sikelim. Ananı sikmeye geliyorum. Ben bok canavarıyım. Ananı sikeyim. Ananı sikmeye geliyorum. Orospu senin, ben de seni sik. O siktir. O siktir. Götüne. Ananı sikeyim. O siktir. Ananın amı. Tabi senin amına uçtu amına koyayım. Ah. Ne oldu amına koyayım burada ya? Elektrikler geldi. Bu biraz bize tanıdık geliyor. Ananı sikeyim ve bok kokuyor bu çocuk. Ananı sikeyim, ayağında bok var. Bu tanıdık. <gasps> Bu, bu orospu çocuğu. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim, babanı sikeyim, teyzeni sikeyim, yavrunu sikeyim. Aa. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Bu orospu çocuğunu sikeyim. Aa, sen de kimsin orospu çocuğu? Ananı sikeyim, bok gibi olmuş burası. Sıçmış. Aman tanrım. Aa, makyajımı da çok güzel yapmışsınız. Teşekkür ederim çocuklar. Sizin evinizi sikmem gerekiyor. Ama ama biz na, na... Fungus ananı sikmişler senin. Seni kandıralım. Bok şey yapmak için çıkmıştım. Etrafıma bok bulaştı amına koyayım. O kadar yemek yedim. Sikeyim böyle yemeği. Aman tanrım, burası bok kokuyor. Artık bir yerime bok bulaşmaması için bunları yapacağım. Sonra tuvalette Sonra tuvalette elektrikler kesildi ve orospu çocukları beni sikti. Ama özür dileriz dostum. Bir şey değil çocuklar. Beni sikmeniz büyük bir zevkti. Teşekkür ederiz dostum. Seni sikmek bizim için de büyük bir zevkti. Uhu. Evet Fungus. Şimdi ne yapacağız? Seks yapacağız çocuklar. Seks. Görüşürüz çocuklar. Bay bay. Ananı sikeyim. Amına koyayım. İshal öldü galiba. Ona yardım etmeli miyiz? Kıçını açabiliriz. Hadi kıçını açalım. Hadi götürelim dostum. Kıçını açmaya. Ananı sikeyim. O siktir. Popom yırtı. Amım mı gözüküyor? Karateci fareler götüne girerler.